Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz kıymetli arkadaşlar. Size bir şey söyleyeyim mi? Yani muazzam bir halka arz. Gerçekten e, dehşet verici, geleceği parlak, sektör olarak iyi. Yani Mogan Enerji yatırımının halka arzından bahsedeceğiz. Mogan Enerji arkadaşlar faaliyet alanıyla mükemmel. Yani Ar G'siyle mükemmel, e, sektör olarak arkadaşlar mükemmel güzellikte ve geleceği olan, gerçekten gelecekte de arkadaşlar bize e, değer yatırımı olarak gördüğümüz hisselerden bir tanesi. İşte ben bazen halka arzlarda olumsuz da olsa söylüyorum yani. Bunu diyorum ki bu hisseyi elimizde tutmayacağız. Bunu bir fırsat hissesi olarak görüyoruz. Ee, bazı halka arzlarda diyorum ki bunu biz değer yatırımı olarak görüyoruz. Yani bunları açık net bir şekilde ifade ediyorum. Kendi görüşlerimi neyse onu söylüyorum. Şimdi sektör olarak arkadaşlar yenilenebilir enerji sektörü konusunda faaliyet gösteren, güneş enerjisi konusunda olsun, hidroelektrik enerjisi konusunda olsun, faaliyet alanı çok iyi arkadaşlar. Güneş panelleri üretimi, işte depolama sistemleri, enerji depolama sistemleri, akü arkadaşlar, akülü araçlar, şarj e, istasyonları gibi böyle muazzam bir sürü arkadaşlar enerji konusunda faaliyet gösteren, yani şirketin A'dan Z'ye kadar her şeyiyle mükemmel bir şirketten bahsedeceğiz. Bunun halka arzına arkadaşlar detayına gireceğim. Mogan Enerji Holding e, anonim şirketi nihayet arkadaşlar borsada artık S P K tarafından onay da almış ve halka arzı olacak. Borsa İstanbul kodu Mogan diye geçiyor. Ee, ve arkadaşlar yirmi sekiz yirmi dokuz Şubat bir de bir Mart tarihleri arasında sabahleyin saat dokuzda akşam on yediye kadar arkadaşlar bu şirketin halka arzı olacak. Talep toplayacak. üç gün boyunca bu şirketin halka arzına e, talep e, işte gelecektir. İnsanlar katılacaktır. Reklamları da yapıldı, duyuruları da yapıldı. Yani beğendiğimiz bir hisselerden bir tanesi. Saat aralığına dikkat etmenizde yarar var. E, halka arzına katılırken halka arz listesinde bunu göreceksiniz. E, fiyatı da arkadaşlar cazip gelecektir. T L olarak cazip gelecektir ki indirimli olarak arkadaşlar halka arz ediliyor. Fiyatı on bir lira otuz üç kuruştan şirketin halka arzı gerçekleşiyor. Bireysel yatırımcıya eşit olarak dağıtımı olacak. Kurumsal firmalara da arkadaşlar her zamanki gibi oransal dağıtımı olacak. Halka arzındaki olumsuzlukları da söyleyeceğim sizlere. Hiç merak etmeyin. Şirketi beğeniyoruz diye öyle sadece iyi yanlarını söylemeyeceğim. Kötü yanlarını da söyleyeceğim. Halka arzında arkadaşlar Yurt dışı yatırımcının, kurumsal firmaların arkadaşlar bu hissenin halka arzında olmayı olmaması olumsuz bir durumdu. Onu ifade edeyim. Şimdi gelelim hisse sayısına. Hisse sayısı iki yüz altmış iki milyon altı yüz otuz beş bin lot arkadaşlar. Hisse sayısı var ve iki bin yirmi dört yılının içerisindeki en büyük halka arzlardan bir tanesidir. Onu ifade edeyim. Aracı kurum da arkadaşlar İş Yatırım bu şirketin halka arzına aracılık ediyor. Bazen halka arzlara katılırken arkadaşlar böyle aracı kurumlara da dikkat etmek lazım. İş Yatırım biliyorsunuz hani e, İş Bankası'nın iştiraki İş Yatırım e, ve borsada da bir sürü hisseleri var, şirketin bir sürü faaliyet alanı var ve yani bu, bu derece kıymetli bir firmanın bu şirketin halka arzına aracılık etmesi de bence önem arz etmekte. Yani bunu da gözden kaçırmamak lazım. Borsa İstanbul'da da arkadaşlar şirket halka arz olduktan sonra e, MOGAN Enerji Yıldız Pazar'da işlem görmeye başlayacak. Şimdi bu şirket arkadaşlar halka arz olduktan sonra bu halka arzlarda elde ettiği gelirleri nerede kullanacak? Birincisi arkadaşlar yüzde elli beşini yatırım ve işletme sermayesi olarak kullanacağını izahname sayfa üç yüz yirmi yedide ifade etmiş. Geri kalan yüzde kırk beşini de arkadaşlar finansal borçların azaltılması. Bak borç ödemeleri demiyor, borçların azaltılması. Peki şirket niye şu anda borçlu? Arkadaşlar şirketin şu anda yatırımları var. Yatırımları olduğundan dolayı borçlu görünüyor. Aslında neye benziyor bu biliyor musunuz? Hani e, zorlu enerjiye benzetebiliriz. Hani e, hangi başka borsada işlem gören arkadaşlar borçlu olan şirketlerden bir tanesi Sasa'ya mesela benzetebiliriz. Sasa'nın mesela şu anda borçları var ama Sasa'nın güzel de yatırımları var. İşte arkadaşlar bu yatırımlar sonuç verdiği zaman e, bu şirketin artık tadından geçilmez. Yani gelecekte de çok muazzam şekilde yatırımları var. Özellikle enerji sektörü konusunda yenilenebilir enerji sektörüne iyice yönelmesi ve bu konuya ağırlık vermesi, bu sektöre ağırlık vermesi çok önem arz etmekte, onu ifade edelim. E, tahsilat gruplarına gelince şimdi şirket arkadaşlar halka arzı gerçekleştirdikten sonra e, borsada bu iki yüz altmış iki milyon lotun, yuvarlak söylüyorum, iki yüz altmış iki milyon lotun yüzde seksenini yurt içi bireysel yatırımcı, yani biz halka e, arz edilecek, yani bizlere verilecek bu hisseler. Bu da ne kadar? yüzde sekseni iki yüz on milyon lota tekabül ediyor. yüzde yirmisi de arkadaşlar yurt içi kurumsala verilecek. Bu da arkadaşlar elli, yüz, elli iki milyon lota tekabül ediyor yüzde yirmilik kısmı. Şimdi hisse ilk olarak halka arz olduğunda bireysel yatırımcının elinde arkadaşlar hisseler olacaktır. Ki tavan serisinde yakalayacağını düşünüyorum ki şayet benim hani beklentim şu.
Keşke tavan da yakalamazsa, tavan bozsa. Vallahi billahi ben hani ilk halka arzına katılayım da işte e, şey yapayım modunda değilim. Yani tavan serisinde bu şirketin halka arzına katılayım, tavan yakalasın da orada para kazanayım, kısa süreli böyle al satım peşine değilim. Keşke tavan bozsa da işte on bir lira otuz üç kuruştan daha da aşağı inse, keşke biz biraz daha toplasak hisse sayımızı, keşke biraz daha artırsak. Çünkü bu hisseleri arkadaşlar elimizde tutacağız. Yani gelecekte gerçekten gelecek gördüğüm hisselerden bir tanesi. En önemli noktalardan bir tanesi arkadaşlar, halka açıklık oranı yüzde sekiz nokta altmış bir. Şirketin daha bu iki yüz altmış iki milyon lotun arkadaşlar şirketin yüzde sekiz nokta altmış birine tekabül ediyor. Şirketin hepsi zaten yüzde, yani yuvarlarsak yüzde doksan'a, doksandan fazlası patronun elinde. İlerleyen zamanlarda bu şirket yine halka arzı gerçekleşebilir. Bedelsiz e, sermaye artımları olabilir, bedelli sermaye artımları olabilir. Bu, bu yani olacak, olabilecek bir şey yani bu olacaktır, muhtemelen olacaktır. O yüzden yani böyle kene gibi yapışmak lazım. Bence bu şirketin halka arzına katılıp kısa vadeli değil uzun vadeli bence düşünmek lazım. Onu ifade edeyim. Şimdi e, tahmini olarak böyle hep merak edersin işte kaç lot verir falan. Hani benim beklentim altmış beş yetmiş beş arası bir lot beklentim var. Yani minimum altmış beş lot düşer. Maksimum yetmiş beş lot düşer. Şayet talep az olursa arkadaşlar seksen lot da düşebilir. seksen beş lota da düşebilir. Hani yani sadece tahminim altmış beş ile yetmiş beş arası. Ne kadar katılım olur derseniz üç gün boyunca talep toplayacak. Sektör olarak iyi. Yani üç milyonla üç buçuk milyon arasında arkadaşlar bir katılım bekliyorum açıkçası. Ne kadar parayla katılalım derseniz arkadaşlar minimum yedi yüz elli T L, maksimum da dokuz yüz elli T L. Hani çok zorlarsanız bin T L bir parayla halka arzına katılırsanız burada istediğiniz sayıda lotlarınızı alıp cebinize koyarsınız, bilginiz olsun. Fiyat istikrarı on beş, on beş gün boyunca brüt halka arz gelirinin yüzde yirmisi ile sağlayacağını söylüyor. Yani on beş gün boyunca şayet e, yani bu e, on bir lira otuz üç kuruşun altına inme durumu söz konusu olursa şirket kendi hisselerini kendisi alacak. Halka arz gelirinin e, yüzde yirmisi ile. Halka açıklık oranını da az önce söyledim. yüzde sekiz nokta altmış biri daha borsada halka açık hale geliyor. Geri kalan arkadaşlar hisseler yani şirketin tamamı duruyor, öyle söyleyeyim. Halka arz iskontosu var. on bir lira otuz üç kuruşluk e, fiyat bile arkadaşlar indirimli fiyattır. Bence cazip bir fiyatı. T L bazında baktığın zaman da cazip bir fiyat. E, yüzde yirmi indirimli. Halka arz büyüklüğü de arkadaşlar muazzam şekilde büyüklükte. Bence güzel, yani şirketlerin yani son dönemlerdeki halka arz büyüklüklerine baktığımız zaman en büyük halka arzlardan bir tanesidir diyebiliriz. iki yüz doksan yedi milyar, iki nokta, özür dilerim, iki nokta doksan yedi milyar T L'lik Bir halka arz büyüklüğünden yaklaşık üç milyar T L'lik arkadaşlar bir halka arz büyüklüğünden bahsedebiliriz. T bir ve T iki de kullanılamaz. Siz bu şirketin halka arzına katılmak istiyorsanız nakit parayla katılacaksınız. Eğer nakit paranız yoksa arkadaşlar iki gün önceden e, karda olduğunuz bir hisseyi satıp e, sizin o karda olduğunuz hissenin parası Takasbank'tan iki gün bekledikten sonra çıktıktan sonra kullanılabilir düzeye geliyor, nakit düzeyine geliyor ya, onu o zaman kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Katılım endeksine de uygun değildir. Onu da ifade edelim. Faaliyet alanına baktığımız zaman kuruluş tarihi ile köklü bir firma. bin dokuz yüz seksenli yıllarda Ankara'da Gölbaşı'nda kurulmuş bir şirketten bahsediyoruz. Yenilenebilir enerji, jeotermal enerji, hidroelektrik enerji, e, arkadaşlar güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, özellikle rüzgar enerjisi konusunda faaliyeti çok geniş bir şirketten bahsediyoruz. Depolama, akü ve piller arkadaşlar, elektrik araç şarj istasyonları, güneş panelleri üretimi e, gibi konularda ve gelecek vadeden konularda arkadaşlar e, faaliyet alanını yürütüyor. Ar Ge'si var. Yurt dışı ithalat ihracatı var. Bilginiz olsun. Yani beğendiğim halka arzlardan gerçekten bir tanesi. Şahsım adıma konuşuyorum. Yani illaki böyle size böyle pohpohlayıp böyle e, hisseyi böyle şey yapmaya çalışmıyorum. Yani sektör olarak beğeniyorum. Şirketin finansal borçları yok mu? Var. Ama borçları neye borçlanmış? Şirket yatırım yaptığı için borçlanmış. Arkadaşlar bazı şirketler mesela borçlu olur, zarar ettiği için borçludur. Yani yatırımları yoktur. Ortada elle tutulur bir şey yoktur yani, anladın mı? Bu neye benzer biliyor musunuz? Diyelim ki siz bir yere kredi ödüyorsunuz, tamam mı? Kredi ödüyorsunuz ama o kredi neye karşılık almışsınız? Diyelim ki ev almışsınız ya da araba almışsınız, tamam mı? Yani bunun bir bedeli var. Karşılığında bir şey almışsınız. Yani böyle bir borcunuz vardır. Bir de şöyle borçlandığınızı düşünün. Siz bir yerde kredi çekmişsiniz bankadan ama o parayı yemişsiniz yani. Para yani karşılığında bir şey yok. O parayı yemişsiniz. Zarardasınız yani, karşılıksız gidip bir kredi çekmişsiniz. O borcu ödemeye çalışıyorsunuz. Bu şirket onlardan birisi değil. Bu şirket yatırımlar yapmış. Finansal borçları var. Kısa vadeli borçları var. Uzun vadeli borçları var ki yatırımları da var. E, yatırımları da yavaş yavaş bütün yani projelerini yavaş yavaş devreye sokuyor ki faaliyette olan Türkiye'nin her yerinde arkadaşlar e, faaliyet alanları, hidroelektrik santralleri, güneş santralleri, e, onun haricinde rüzgar santralleri var ve bu faaliyetlerini yürütüyor. Çok güzel de arkadaşlar bir şirket. Yurt dışında da faaliyet alanları var. İthalat ihracatı Ar Ge'si ile mükemmel bir şirketten bahsediyoruz diyeyim sizlere. Hepinize arkadaşlar bol kazançlar diliyorum. Soru, görüş, önerileriniz varsa paylaşabilirsiniz. Videomun linkini kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Bana destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinize ben bol kazançlar diliyorum.